Türkmeneli Televizyonu'nun yirminci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Hişam Bayraktar, cepheden üst düzey bir heyetle televizyonu ziyaret etti. Televizyon Müdürü Atalay Muratlı ile bir araya gelen heyet, televizyonun yirminci kuruluş yıl dönümünden dolayı tebrikte bulundu.
Bugün Türkmeneli Televizyonu'nu yirminci yılını burada kutlamaktayız. Temennimiz odur. Bu Türkmen milletinin her mahfilde sesini dünyaya yetiştiren bu televizyonun devamlısı olması ve milletin, milletimizin her bütün sorunlarını millete Irak içerisinde olsun ve Irak dışında olsun millete aktardığı için kendilerinden ister Kerkük'teki olan e, bürosundan, isterse Ankara'daki bürosundan ve buradaki içinde olan tüm e, her iki büroda da ve Irak'ın bütün yerlerinde çalışan elemanlarının, spikerlerinin, kameramanlarının e, hepsini canı gönülden kutlarız.
Bayraktar'a ziyaret sırasında Kerkük İl Meclis Üyesi Sevsen Ceddu, Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Mardin Gökkaya, Irak Türkmen Cephesi Kadın Teşkilatı Başkanı Vefa Hüseyin ve cephenin önde gelen bazı şahsiyetleri eşlik etti.
Irak Türklerinin mücadelesini e, tüm dallarda, e, farklı alanlarda dünyaya bildiren ve tanıtan Türkmeneli televizyonumuzun kuruluşunun yirminci yıl dönümü münasebetiyle tebriklerimizi sunarıq. E, gerçekten e, gece gündüz demeden, soğuk sıcak demeden Irak'ın farklı yerlerinde e, zor günlerde, zor şartlar altında mücadelelerini devam ettiren ve Türkmenin varlığını bütün dünyaya e, yansıtan Türkmeneli televizyonu gerçekten takdire şayan adımlar atmaktadılar ve hakikaten de milletce e, gurur kaynağı olmuştur.